Merhaba sevgili arkadaşlar. Eğitim Tokat T V'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Uğur Perçin. T Y T kimya konusu e, soru çözümünü gerçekleştiriyoruz. İlk ünitemiz olan kimya biliminden bu videomuzda yedinci testimizi sizlerle beraber çözeceğiz. Hoş geldiniz diyorum ve arkadaşlar ilk sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri sadece metallere özgüdür? Bakalım. Bir. Katı halde elektrik akımını iletebilme, illa metal olmak zorunda değil, o bir karışım da olabilir. Onun içerisinde herhangi bir bileşik de olabilir ya da içerisinde dört beş tane metal de vardır. Tek bir tane metal olmak zorunda değil. İki. Tek atomlu halde bulunma. E, tek atomlu halde bulunma, helyum, neon ya da argon gibi soygazlar da tek atomlu halde bulunuyor. Ama onlar sadece dolayısıyla metallere özgü bir özellik olmuyor. Üçüncüsü, kendi aralarında alaşım meydana getirme. Arkadaşlar sadece metaller alaşım oluşturur. Tunç bir alaşımdır. Pirinç bir alaşımdır. Lehim bir alaşımdır. Söyledik muhtemelen daha önce. Çelik bir alaşımdır, amalgam bir alaşımdır. on dört, on sekiz ya da yirmi iki ayar altında birer nedir? Alaşımdır ve alaşımlar metal metal karışımlarıdır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar doğru cevabımız yalnız üç olacak diyoruz ve hemen arkadaşlar ikinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda kimyasal tepkime ile ilgili verilen yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle deyince önce bir duracağız. Bakalım bana bir tepkime verdi. Ben de hemen şunları yazmak istiyorum. H iki artı bir bölü iki O iki H iki O. Yani X element, yani Y bir element ve Z bir bileşik olabilir. Ama aynı zamanda kalsiyum oksit artı karbondioksit, kalsiyum karbonat. X bir bileşik de olabilir. Y bir bileşik de olabilir. Z bir bileşik de olabilir. Ama her halükarda bizim bildiğimiz kesinlikle ve kesinlikle Z'nin bir ne olduğu? Bileşik olduğu arkadaşlar. X ve Y birer elementtir. Bileşik de olabilir. Gördük bunu. Z'nin belirli bir formülü vardır. Biliyoruz ki bileşikler, bileşiklerin belirli formülleri vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç olmalı arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmiyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir maddenin özelliklerinden hangileri bu maddenin bileşik olduğunu kesinlikle ve kesinlikle kanıtlar?
Yandığında sadece C O iki oluşması. E şimdi C artı O iki C O iki yandı ama bu bir elementti. O zaman birincinin ben kesinlikle ve kesinlikle bileşik olduğunu bilmiyorum. İki. Aynı cins molekül içermesi. E peki ya bu H iki gibi, O üç gibi, S dört gibi moleküler halde bir element ise o zaman onun kesinlikle bileşik olduğunu bilmiyorum. Üçüncüsü, elementlerin belirli oranda birleşmesi ki her bileşik meydana gelirken elementler arasında sabit bir oran vardı. Dolayısıyla bu maddenin bileşik olduğunu kanıtlamak için sadece üçüncü öncülü bilmem yeterli olacaktır. Hemen arkadaşlar dördüncü sorumuza doğru bakalım. Yukarıda verilen maddeler için özelliklerinden hangileri ortaktır? X ozon, ozon bir elementtir. Yazalım element. Y H iki O bir bileşiktir kendisi katı halde. Z şeker ama şurada ne yazıyor? Suda. Demek ki bu vatandaşta bir ne? Karışım. Diyor ki bana sevgili arkadaşlar hangileri ortak? Bir, homojendirler. Elementler homojendir. Bileşikler de homojendir ve şekerli su da bir homojendir. O zaman ilk öncülüm ortaktır. Aynı cins molekül içerirler. Elementtir ama moleküler aynı cins molekül içerir. Bileşiktir, aynı cins molekül içerir. Ama karışımdır, şeker ve su olmak üzere farklı cins moleküller içerir. Üç. Belirli koşullarda sabit bir yoğunlukları vardır. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Saf maddelerin kesinlikle belirli bir yoğunlukları yani öz kütleleri vardır ama karışımların belirli bir öz kütleleri sevgili arkadaşlar yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız bir olacaktır. Hemen beşinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki özelliklerden hangileri C iki H beş O H ki etil alkoldür için doğru, doymamış şekerli su çözeltisi için yanlış. Yani sana diyor ki bileşik için evet olsun ama karışım için hayır olsun. Tek cins molekül içerirler. Bileşikler tek cins molekül, karışımlar birden fazla cins molekül içerir. O zaman birincisi ne oldu? Doğru. İki. Kaynama süresince sıcaklıkları sabit kalır. Bileşiklerin ve elementlerin saf madde olduklarından dolayı kaynama süresince ya da donma süresince sıcaklıkları sabit kalır. Ama karışımlar hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalmaz. Üç. Yoğunluğu her yerinde aynı değildir. Arkadaşlar bu yanlış. Bileşik ve elementler saf maddelerdir ve saf maddelerin yoğunlukları her yerde aynıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki olacaktır.
Hemen altıncı sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Element tek cins atom içeren saf maddelere denir. Doğrudur. Bileşik farklı cins atom aynı tür molekül içeren saf maddelerdir. Doğrudur. Karışım farklı cins atom farklı cins molekül içeren saf olmayan maddelerdir. Doğrudur. Buna göre yukarıdaki tür örnek çiftlerinden hangisi yanlıştır? Element çinko bir elementtir ama tunç az önce söyledik bir karışımdır ve bir alaşımdır. Bileşik sevgili arkadaşlar naftalin bir bileşiktir, glikoz bir bileşiktir. O zaman ikincisi ne oldu? Doğru. üç. Karışım kolonya, su ve alkolden oluşan, çelik, demir ve nikelden oluşan bir karışımdır. Dolayısıyla burada yanlış olan sadece tuncu içeren element durumudur. Arkadaşlar hemen yedinci sorumuzdan devam edelim. Bize diyor ki arkadaşlar yedinci sorumuzda kalsiyum metali, kalsiyum klorür katısı ve kalsiyum klorürün çözeltisinden bahsediyor. Verilen maddeler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir ve iki saf madde, üç karışım. Elementler saftır. Bileşikler saftır ama karışımlar saf değildir. Birinci şıkkımız A şıkkımız kesinlikle doğru. Bir element iki ise bileşiktir. Kalsiyum elementtir, sembolle gösterilir. Kalsiyum klorür bileşiktir, formülle gösterilir. Doğrudur. C şıkkı bir tek cins, iki ve üç birden fazla cins atom içerir. Burada bir tane kalsiyum klorürde toplamda üç tane ve kalsiyum klorür çözeltisinde eğer çözeltideki H iki O'yu da kattığınız zaman üç, beş, totalde altı tane ne olur? Atom bulunur. Dolayısıyla üçüncüsü de yani C şıkkı da doğrudur. D'ye bakalım. Sabit basınç altında birin kaynama noktası sabit, iki ve üçününki sabit değildir. Erime noktası, kaynama noktası yani hal değişim sıcaklıkları saf maddeler için sabittir. Ve saf maddeden kastımız element ve bileşiklerdir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kalsiyum klorür de bileşik olduğundan dolayı kaynama noktası sabit olacaktır. Cevabı bulduk ama E'ye de bakalım. Elektrik akımı bir elektron hareketi. Metaller elektrik akımını elektron hareketiyle, iyonlar yani çözeltiler ise iyon hareketiyle iletirler. Doğru cevabımız C, e, Denizli.
Arkadaşlar sekizinci sorumuza bakıyoruz hızlı bir şekilde. Yukarıdaki maddelerin hangilerinin karşısındaki sınıf yanlış verilmiştir? Nitrik asit H N O üç bir bileşiktir. Doğrudur. Oksijen gazı elementtir ve moleküler halde bulunan bir elementtir. Doğrudur. Bronz sevgili arkadaşlar bir alaşımdır ve karışımdır, element değildir. Ayran su ve yoğurttan oluşan bir karışımdır. Kesinlikle bileşik değildir. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız üç ve dört olacak. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin belirli bir formülü vardır? Kimin belirli bir formülü var? Bileşiklerin belirli bir formülü var. Değil mi sevgili arkadaşlar? Şekerli su, şeker ve sudan oluşan bir karışımdır. Formülü nedir? Yoktur. Pirinç, bakır ve çinkodan oluşan, bakır ve çinkodan oluşan bir alaşımdır, yani karışımdır. Formülü yoktur. Ama sülfürik asit, hidrojen sülfat ya da sülfat asiti ya da simya dönemindeki adı zaç yağı olan bir bileşiktir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız üç olacaktır. Ve sevgili arkadaşlar yedi numaralı testimizin son üç sorusu. X, Y, Z maddeleri ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X kimyasal yöntemlerle kendini oluşturan maddelere ayrıştırılabilen saf bir katı. O zaman X dediğimiz kesinlikle bir bileşik olmalı. Y elektriği iletebilen bir sıvı, elementin bir metalin sıvı hali de olabilir, bir bileşik de olabilir sevgili arkadaşlar. Z belirli bir kimyasal sembolle gösterilen bir katı, sembolle gösteriliyorsa bu kesinlikle ve kesinlikle ne olacak? Element. Yani ben X'in bir bileşik olduğunu, Z'nin bir element olduğunu biliyorum ama Y hakkında net bir şey söyleyemeyiz. X, Y, Z maddeleri için hangileri kesinlikle doğrudur? X bir bileşiktir. Kesin biliyorum. Y bir metaldir. Sevgili arkadaşlar emin değiliz. Çünkü e, iyonik bir katının e, sıvı hali de olabilir. Bu özellikle karşınıza çıkar. N A C L katısı der, N A C L sıvısı der, N A C L'nin akuası der. İyonik katılar katı halde elektriği iletmez. Sıvıları ve çözeltileri elektrik akımını iletir. Ek bir bilgiyi de paylaşalım. Z saf bir maddedir. Z element olduğundan dolayı saf bir maddedir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar doğru cevabımız bir ve üç olacaktır. on birinci sorumuza bakalım hemen.
X maddesi için bilgileri verdi. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Farklı tür atom içeriyor. Farklı tür atom içeriyorsa bileşik olabilir. Bileşiğin yanında bir karışım da olabilir. Değil mi? Homojendir. E, bileşikler de homojendir. Karışımlar homojen ve heterojen diye ikiye ayrılır. Ama dolayısıyla bu X maddesi e, öncülere baktığımız zaman bileşik olma durumu da karışım olma durumu da söz konusu. Metil alkol bileşiktir. Şekerli su karışımdır. Yemek tuzu bileşiktir. on sekiz ayar altın karışımdır. Ama ozon gazı sevgili arkadaşlar moleküler halde bulunan bir elementtir. Bileşik ya da karışım ne yapamaz? Olamaz. Dolayısıyla on birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli. Ve yedi numaralı testimizin son sorusu sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki maddeler sınıflandırılırken her üç maddede de benzer özelliklere dikkat edilmiştir diyor. Buna göre hangisinde bu özelliğe acaba uyulmamıştır? Bileşiktir su, şeker bileşiktir, benzen bileşiktir. Çinko elementtir, gümüş elementtir, altın elementtir. Kumlu su karışımdır, ayran karışımdır, süt karışımdır. Arkadaşlar, e, hava karışımdır, çelik karışımdır, yağlı su kesinlikle ve kesinlikle karışımdır. Ancak hava homojendir, çelik homojendir, yağlı su heterojen bir nedir? Karışımdır. Lehim homojen bir karışım, kolonya homojen bir karışım, yirmi iki ayar altın homojen bir karışımdır. Dolayısıyla bu özelliğe uyulmayan şıkkımız hava, çelik ve yağlı su oldu. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki test çözümünde görüşmek üzere. Esen kalın.